Oğlum.
Hayır.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
<laughs>
Yapma. Hoş geldiniz.
Hey yo.
Bugün Kral versus Köle oynuyoruz.
Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız.
<laughs>
Bugün yine Kral versus Köle oynayacağız.
Mert'e sarıldığıma bakmayın, birazdan savaş çıkacak abi.
Gel sarılak gel.
Yok sarılma.
<laughs> Furkan, video için hazırlık var mı ya? Bir endişe falan var mı?
Mert video için sen
Ben var ya şu an denize geldik. Akşam akşam Kral versus Köle videosu için buradayız.
ve <laughs> ve şu anda saat kaç, bakın size hemen göstereyim.
<laughs>
Şu anda saat bakın kaçmış?
Saat Saat gece on iki abi, bayağı.
<laughs> on ikiyi on bir geçiyor saat.
Yani akşam akşam bu video için buradayız. Geçen videoda kral ben olmuştum. Şimdi Kral Furkan olacak.
Şimdi şimdi kral benim. Çok üzüntülü gördüm.
Çok üzünlü bir andayım ya. Köle oldum ya. Çok üzünlü bir andayım.
Köle, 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 köle.
Lan bağırma. Kulağımın dibinde bağırma.
Önde, önde.
<laughs> Git.
Kral versus Köle'nin ilk görevini vermiş bulunmaktayım Mert.
Ne oldu, ne veriyorsun?
Mert şuradan koşacaksın bak, çocukların geçtiği parktan koşacaksın ve on saniyen var.
Ya yapma ya.
on. Koş. Daha zor bir görev veririm. Koş koş koş.
Ya başım ölüyor. Oh.
<laughs> Görev başarısız Mert.
Görev başarılı. <laughs>
Görev başarısız.
Kral Hazretleri, ben daha ne yapayım ya? Elimden geleni yaptım.
<laughs> Mert ben sana bir zaman dilimi verdim.
Buyurun, buyurun kralım. Ne oldu?
<laughs> Bak bana övgü yağıyor.
Buyurun kralım.
Şu anda bana bir övgü yağıyor Mert.
Ya ben Furkan'ı çok seviyorum ya. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Sevgi gösterisi yapıyorum şu an.
Mert. <laughs> Ben <laughs> yağcıları da hiç sevmem. Mert bana böyle yaptığı için Mert'e daha zor bir görev vereceğim.
Yo oğlum ya, acılık falan yapmıyorum. Yo.
Getir kulağını, getir kulağını.
Tamam.
Zor bir görev vereceğim. Zor bir görev.
Kulağımı sağ ya. Kral Hazretleri, biraz şu havanın, temiz havanın keyfini çıkarabilir miyiz ya? Lütfen ya.
Bana güzel bir övgülü bir söz söylersen bu havanın keyfini çıkartmana izin vereceğim. Ama güzel bir övgülü bir söz söylemen lazım.
Ne söylesem, ne söylesem.
Söyle. Bak beğenmezsem kötü bir zor bir görev veririm he.
<laughs> Ya bugün senin üstünde bir değişiklik var.
Haberin olsun.
Çok güzel üstün var ya bugün.
Mert'e çok zor bir görev veriyorum. <laughs> Ne veriyorum?
Ne vereceksin yine ya?
Mert'in tepkisinden anlayacağınız üzere.
Kral Hazretleri ne veriyorsun? Kralım.
Arkanda bir şey var bak Mert. <laughs> Oraya bak.
Hayır, bak arkama bakmadan kaçarım. Sakın öyle bir ceza verme.
Hayır hayır hayır. Şimdi onu alıyorsun, burada çok değişik bir alet var.
<laughs> Akşam akşam böyle bir video çekmezsek olmazdı değil mi Furkan?
Onunla bir tur boyunca dümdüz gidecek. Dümdüz.
<laughs> Böyle bir video çekmezsek olmazdı.
Böyle bir şey yok ya. <laughs> İttiriyorum.
İtme Kral Hazretleri, itmeyin ya.
Kral olduğum için ittirmek zorundayım Mert, kusura bakma.
Hayır ya. <laughs> Kötü kral ya bu. Kötü kral.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oğlum üstüme gelme. <laughs> Üstüme gelme. <laughs>
Yok ya, ben senin üstüne gelir miyim Kral Hazretleri ya, sen yanlış anladın.
Mert.
Lan, lan gidiyorum.
Mert.
Lan.
Oğlum, oğlum. Oğlum ne yaptın lan?
Vasıt. Vasıt.
<laughs>
Ha. Hep arkam
Çok eğlendim ya. Bayağı eğlendim. Güzeldi ya. Mert'in keyfini şu anda çok beğendim ve Mert ister istemez özendim. Mert'e ceza verdiğim halde Mert'ten böyle bir performans beklemiyordum. O yüzden çık oradan. Hadi çık bakayım, çık. Ne yapıyorsun oğlum? Çık.
Çıkacak mıyım? Bana bunu yapma ya.
Çıkacaksın, çık. <laughs> Yapacağım. Hadi yapacak bir şey yok. Çık.
Ya hayır ya.
<laughs> Çıkacaksın.
Of ya. Hayır. <laughs> Oğlum ne biçim bir şey lan bu.
Köle. Sen köleliğini bileceksin oğlum, köleliğini. İttir bakayım. İttir.
Çekme.
Oo, bu lan oğlum, bu ne? Bu ne lan? Ceza gibiymiş lan bu. Niye verdin bunu bana? İttirmeni emrediyorum beni. İttir bakalım hadi. Hadi heyecan ver az bir şey, heyecan.
Ya Kral Hazretleri ister de ben onu ittirmez miyim ya?
Enerji. Oğlum.
Hadi uç.
Oğlum. Oğlum.
Hayır.
Oğlum. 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 Yapma. Oğlum.
<laughs> Ne biçim video lan bu?
Kral versus köle oğlum. Kral benim. Durdur şunu. Durdur bunu, emrediyorum.
Ne biçim video?
Durdur. Emrediyorum.
Durdurdum Kral Hazretleri.
Lan, lan ne yapıyorsun?
Buyurun, ben bir şey yapmadım Kral Hazretleri. Siz ne der, siz ne dersiniz onu yaptım bak, ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın oğlum?
Ellerim yaptı, ben bir şey yapmadım.
Oğlum sen kaşın lan, denize gir lan, denize gir, emrediyorum sana, denize gireceksin.
<laughs>
Öyle bir şey yok, denize gireceksin hadi.
Bu soğukta denize mi girilir oğlum? Kafayı mı yedin sen ya?
Gireceksin gel.
Ya of ya.
Gireceksin, gireceksin, yapacak bir şey yok.
Demeyecektin işte ya.
Denize gireceksin.
Lütfen yapmayın ya Kral Hazretleri, lütfen. Lütfen yapma. <laughs> Hayır yapma.
Dur bir dakika.
Akşam akşam deniz olmaz ya. Başka bir şey söyle yapayım ama deniz olmuyor ya. Akşam akşam.
Şu an saat gece on iki ve benim bir eğlence bulmam lazım.
Saat harbiden gece kaç ya?
Bir matraklık bulmam lazım kendime.
on iki yirmi yedi şöyle göstereyim.
<laughs> Kendime bir matraklık bulmam lazım.
Mesaj gelmiş Furkan'a.
Bir de Mert'in şu özelliğini severim abi. Ben orada güzel bir şekilde eğlenecektim. Niye o kadar hızlı bir şekilde ittirdin? Ben sana yavaş ittirdim. Niye ittirdin hızlı bir şekilde?
Ya sen bana ittir dedin, ben de ittirdim. Sen ne için bana böyle bir ceza veriyorsun ya?
<laughs> Denize gireceksin. Bu buz gibi havada nereden baksan bir ya eksi demeyeyim de bir iki derece üç derece vardır ve bu havada Mert denize girecek.
Gülme.
Güzel bir şekilde deniz sefası sürecek.
Ya bırak ya, bırak.
Oğlum bak sana ödül veriyorum. Daha ne istiyorsun? Deniz sefası süreceksin güzel.
Ya bırak oğlum, bırak ya. Ne denizi ya akşam akşam.
Ödül işte. Sana emrediyorum. Bereyi bana ver. Bak kulağım üşüyor, adam bana bereyi vermiyor ya.
Ya oğlum dondum, bu havada nasıl ben vereyim la ben sana?
Görüyorsunuz.
Dondum.
Vereceksin oğlum.
Vermiyorum dermişim, al veriyorum.
Denize atlayacaksın birazdan.
Şaka yaptım, al veriyorum.
Tamam, tak bereyi bana.
Bana da uzun saç çakışıyor.
Elimde kamera var, tak bakalım. Oğlum kendi reklamını yapma. Güzel tak yoksa seni denize sokarım. üç, iki, bir.
Taktık işte, daha ne istiyorsun ya?
Tam denize giriyorsun, hadi bakalım, geçmiş olsun. <laughs> Denize giriyorsun oğlum, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Gece gece denize giriyorum. Arkamda şu an deniz var.
<laughs> Gireceksin oğlum.
Gece gece denize gireceğim.
Bana bereyi vermediği için denize soktum.
<laughs>
Bir de şurada bana bir hamle yapmıştı. Beni çok hızlı bir şekilde ittirmişti. O yüzden bu soğuk havada Mert denize giriyor.
Hadi.
Mert şimdi denize giriyor.
Ya.
Köle, köle.
Çok. Denize giriyorum. Ayaklarımızı sıvayalım çünkü deniz harbiden buz gibi. Çok soğuk ha, dondu.
<laughs>
Wow, çok soğuk.
Oğlum hasta olacaksın lan. Pişman etme beni.
Ayakkabımı ver.
Al.
Niye verdin? Niye ayakkabımı verdin? Bu video Kral versus Köle videosu. Sen niye bana ayakkabı
Hadi hızlı giy. on, dokuz, sekiz. Hızlı giy yoksa daha farklı bir görev veririm. Daha zor olur. Kralım bir su içeyim ya denizden. O kadar kralım. Oo. Bakayım bir nasıl?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Mert gel sen içeceksin lan. Git iç. Su iç.
Oğlum her yerim ıslandı, içmeyeyim lan. Her yerim ıslandı.
İçeceksin, öyle bir şey yok. Hadi.
Kum ayağıma ya.
Hadi bakalım, iç iç.
Oğlum ne biçim tuz, su lan bu, tuzlu su ya.
Mert çoraplarını giyiyor şu anda. Mert halinden memnun musun?
Donuyorum oğlum, donuyorum. Sen bana ne diyorsun lan?
Görev dediğim böyle olur işte. Kral Vesle konseptine yüzde yüz ayak uydurdum.
Don Evet, bir videonun bir konseptin daha sonuna geldik. Bu videoyu kumsalda uzanarak, yatarak bitirmek istiyoruz. Furkan nasıl bir videoydu? Nasıl?
Çok güzel bir videoydu ve oh be.
Oh, hep saçım kum oldu ya.
Deniz kumu, deniz kumu.
Bu videodan sonra banyo yapacağım ya.
Bir videonun bir konseptin daha sonuna geldik.
<laughs>
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videonun
Videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz?
kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
<laughs> Hadi yatalım ya.
Bam. Hadi, hadi biz yatıyoruz ya.
Yatıyoruz hadi. Devam.
Bu videodan sonra banyo yapacağım zaten. Hadi bay bay. <laughs>